Sabah saatlerinde başlayan ve gün boyu süren hararetli tartışmalara son bir ara verildi. İki temizlik görevlisi meclisi son kez temizleyerek Türkiye'nin açacağı beyaz sayfaya hazırlık yapmaktaydı.
Akşam burada ne olacak?
Bu Gazi Meclis'in Cumhuriyeti ilan etmesinden önceki son temizlikti. Gazi Mustafa Kemal'in hayalinde aydınlık bir Türkiye Cumhuriyeti vardı. İşte bu, o hayalden önceki son temizlikti. Temeli 100 yıl önce atılan düşleri temelli yaşatmak için. Cumhuriyetimizin 100. Yılı kutlu olsun.